Merhabalar. Bugünkü eril dilimizin konusu atasözleri ve deyimler. Deyimler, atasözleri halklarımızın hem deneyimlerinin ürünüdür hem de kültürel birikimlerinin ürünüdür. Anlamlı deyimlerin yanı sıra dünden bugüne erkek egemen kültürün, yaşamın topluma sirayet etmesiyle dilde de erillik hallerinin atasözlerine ve deyimlere yansıdığını biliyoruz. Atasözlerinden başlayalım isterseniz. Neden ana sözü değil de atasözü? Analar hiç söz söylememiş mi? Ana sözü tarihte hiç yok mu? Vardır tabii ki. Şifalı otları toplayan ilk hekim kim? Kadınlar. Ama tarihte hiç adları geçer mi? Geçmez. Ya cadıdır ya da büyücüdür diye yakılmışlardır, giyotinlerden geçirilmişlerdir. Dolayısıyla kadınların bilgisini ellerinden toplumsal üretim araçlarını alan erkeğin kendisi sözünü söylemeye başlamış, iktidar olmuş, hegemonya olmuş. Yani atasözü varsa ana sözünün olabileceğini de hesap etmeliyiz diyoruz. Tabii ki cinsiyetçi deyimlerin, atasözlerinin ata yani erk yani erkek tarafından yazılabileceğini tahmin ediyoruz. Kadınları toplumun gözünde aşağılayan, küçük düşüren deyim ve atasözlerine bakalım isterseniz. Saçı uzun aklı kısa, avradın dolaşığı akşamdan kor bulaşığı, kızını boş bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya kaçar. Avrat var yapar, avrat var yıkar. Kızın var, derdin var. Kız evde de olsa elden sayılır. Anasına bak, kızını al. Kız doğuran tez kocar. Kadın kısmına sır verilmez. Kadının hükmettiği evde mutluluk olmaz. Bu sıraladıklarımızda kadınlar nasıl resmedilmiş? Kadın akılsızdır. Dolaşan, gezen kadından bir halt çıkmaz. Kızını kendi iradesine bırakma gibi kadın iradesini yok sayan, kadını hiçleştiren deyimlerdir. Sırada kadını kendisiyle eşitlemeyen, insan olarak görmeyen iki deyimden bahsedebiliriz. At, avrat, silah. Kadını bir nesne olarak görür. Elinin hamuru ile erkek işine karışma. Yani cinsiyetçi iş bölümü, kadın işi, erkek işi, mutfak işi biçiminde devam eder. Erkeğin şiddetini normalleştiren atasözleri ise şunlar. Kocanın vurduğu yerde gül biter. Kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etme. Kızını dövmeyen dizini döver. Dişi köpek kuyruk sallamazsa erkek köpek sallamaz diye tacizi, tecavüzü kadının sorumluluğuna yıkar. Bir atasözünde ise kadın erkeğin elinin kiridir denilerek kadına yönelik her türlü şiddeti mübah görür. Erkeğin ihtiyacı ve başarısı için kadınlara hizmetine koşturan, kadınları mal gibi almak, satmakla ilgili olan deyimlere bakalım.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Hanım hanımcık olmak. Yuvayı dişi kuş yapar. Cennet anaların ayaklarının altındadır. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Kız vermek, kız almak, kız satmak gibi. Ağlamak, gülmek insanlara mahsus iken erkeğin ağlamasını, gülmesini anormal görmek ya da kadınla bağını kurmak. Karı gibi gülmek, karı gibi ağlamak, karı gibi konuşmak, karı, kadın ağızlı gibi. yirmi birinci yüzyıldayız. Gençlerin büyük bir bölümü bu cümleleri, bu atasözleri ve deyimlerini kullanmıyor. Ancak bu cinsiyetçi anlayışların hala milyonlarca toplumda ve milyonlarca gencin aklında, yaşamında var olduğunu, uygulandığını biliyoruz. Evet, biz atasözlerini, deyimleri değiştiremeyiz. Onlar toplumsal yaşamda var. Ama biz kadın hareketi olarak diyoruz ki cinsiyetçi olanları istersek dilimizden, aklımızdan atabiliriz. Kadına şiddeti normalleştiren, kadını aşağılayan, kadını yok sayan atasözü ve deyimleri kullanmayalım diyoruz. Kadına uzanan eril dile hayır diyoruz. Sevgiyle eril dilsiz bir güne diyoruz.